Merhabalar, Tuanas Fashion'a hoş geldiniz. Siz geldiniz, ben de geldim. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bölüm derslerimin e, ve daha sonrasında süren yoğunluktan sonra e, yine de biraz arayı açsak da ben sizinle iletişimimi kesmedim. Sorularınıza her zaman yazılı olarak yanıt vermeye çalıştım. Yorumlarınıza her zaman cevap verdim. Şimdi sorularınızı toplayıp güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde cevaplandırmak istiyorum. Ee, Instagram'dan ve videoların altına yaptığınız yorumlardan toparladığım soruları şimdi en popüler <laughs> soruları diyeyim hatta, şimdi sizin karşınıza cevaplandıracağım. Ee, bu şekilde aklınızdaki soru işaretlerini de cevaplandırmış oluruz. İsterseniz çok fazla ben konuşmadan başlayalım. Şimdi ilk sorumuz, ilk kırtasiye alışverişinde neler almamız lazım? Ee, şimdi şöyle, ben bu soruyu zaten upuzun bir şekilde cevaplandırdığım bir video çektim. Onu e, videonun altında link bırakayım, onu izleyin. Yeni başlayanlar için malzeme alışverişi, neler almanız gerektiği, hangi numaralarına kadar, hangi kırtasiyelerden alabilirsiniz ve fiyatları, en uygun fiyatlar hangileri vesaire vesaire. Bu tarz kafanızdaki tüm soruları cevaplandıracak bir video çektim zaten. Bu şekilde pek bir videoları incelemediğinizi anlıyorum. Başlıkta yazıyor, lütfen. İlk önce izleyelim. Daha sonra moda tasarımında aylık masraf nedir? Senin harcadıklarının fiyatı ne diye sormuşsunuz. Şimdi bu çok güzel bir soru aslında ama ben size net bir şey söyleyemem. Neden söyleyemem? Çünkü e, çok değişiyor. Aşırı değişiyor. Bir ay çok az bir masrafınız olsun, öteki ay bayağı bir artabiliyor. Şöyle diyeyim. Şimdi ben meslek lisesinde okuduğum için dokuzuncu yok hayır onuncu sınıfta meslek dersleri görüyorsunuz. onuncu sınıfın ilk okullar başında ilk haftası size bir malzeme listesi veriliyor. Bu üniversitede de geçerli ayrıca. Üniversitede, üniversitede moda tasarım bölümü okuyacaksanız başladığınız ilk hafta size upuzun bir malzeme listesi veriliyor ve bu malzeme listesinde dikiş ve kalıp malzemeleri var. Cetvellerinden tutun mekik masuralarına, makine ayağına, mezuralara kadar, e, iğneden ipliğe kadar, bobinlere, patiskalara kadar çok şey var bu liste içerisinde. Upuzun bir liste. Ayrıca araya sıkıştıracağım ama bu konu hakkında bir video istiyorsanız bunu da paylaşmak istiyorum. Çünkü benim <laughs> zamanımda ben liseye başladığımda bu malzemeleri alacağım zaman hangisini bilmiyordum. Örneğin e, mekiğin ne olduğunu bilmiyordum.
Ve gittiğimde hani bana mekik, ne bileyim bobin, onu bunu verin derken hangisi mekik ayırt edemiyordum. O yüzden bilerek gitmenizi tavsiye ederim. Eğer bana sorarsanız hani bu bölüme başladığınızdaki liste neydi diye ben size açıklayarak anlatacağım bir videoda hazırlayabilirim. Şimdi bunu geçelim. İşte bu dört yüz liralık, üç yüz dört yüz liralık bir malzeme listesi veriliyor size. İlk başta net bir masrafınız oluyor. Bu malzemeleri yani bazı istisnalar dışında ne bileyim patiska biter, bobin biter, bitecek şeyler var aralarında ama ömürlük kullanacağınız şeyler de var. Örneğin cetvel, örneğin makine ayağı, örneğin şu arkamda gördüğünüz tüm cetveller mesela papağan ve diğerlerinde ayrı isimleri var. Yine ben size örnek olarak göstereyim. Mesela şu elimde gördüğünüzün adı papağan. Papağana benziyor mu? Ee, bu papağanla kalıp, bu papağan kalıptaki kıvrımlar, e, kol ya da bel çıkıntısı vesaire o tarz şeylere yarıyor. Yani bu şekilde size göstererek göstererek anlatabilirim. Mesela bu yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş otuz lira civarıydı. Yani bir kere veriyorsunuz bunu, ömür boyu kullanıyorsunuz. O yüzden kaliteli şeylerden almaya dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kastettiğim şey başta, başta böyle net bir büyük bir masrafınız oluyor tabii ki. Ama sonrasında bu masraflar azalıyor. Bunu şimdi dikiş ve kalıp için söyledim. Daha sonra dikiş ve kalıp için dört yüz liralık bir harcama yaptınız. Kumaş almanız gerekiyor mesela. Ne kadar? Ayda bir üç dört metre, üç dört metrelik aynen kumaş almanız gerekiyor. En az. Ee, onları da ne yapacaksınız? Bizim okulumuzda da var metre kumaşlar. Biz okulumuza destek amacıyla bazen okula para verip alıyorduk. Bazen de cumartesi pazarından gidip alıyordum ben. Ee, bazen de yine uygun fiyatlı siteler var. Oralardan alıyordum. Yine bu şekilde aylık okul zamanı masrafım ne kadar oluyordu? Dikiş malzemeleri için otuz kırk kumaş masrafı oluyordu. Sonrasında e, yine net bir masraf daha oluyor. Eğer bu çizim işindeyseniz. Kalem masrafınız, malzeme masrafınız oluyor. Mesela defter. altmış tane falan kağıt, resim kağıdı alıyorum. Onlara altmış lira veriyorum. Bir ay boyunca onları kullanıyorum. Her ay altmış lirayı veriyorum ben. Ama bu benim kendi yaptığım fazla çizimlerden dolayı. Ee, onun dışında ille o kağıdı alacaksınız diye bir şey yok. Bu benim kendime yarattığım bir masraf oluyor. Onun dışında e, başka ne var? Kalemler. He. Yine bu kalıp ve dikiş masraflarına yaptığınız o dört yüz lira gibi kalemlere de bir masraf yapıyorsunuz. Ama bunu moda tasarım Meslek liseleri demiyor yani. Gittiğiniz bir kursta vesaire ya da kendiniz istiyorsanız bu malzemeleri kendiniz alıyorsunuz. Ben kursa başladığım zamandan önce yine markerlarımı alıyordum ama tek tek alıyordum. Ne bileyim, bir çıkışta beş tane alıyordum. Bir çıkışta defter alıyordum. Beğendiğim bir eskiz defteri. Bir çıkışta kalemlerimi alıyordum. Çizim kalemleri. Sonrasında e, kursa başladığım zaman bize temel renkler, almamız gereken renkler, ne bileyim e, başka tarz boyalar, fırçalar söylendi. Onları alalım dedik. Onlar da yaklaşık üç yüz dört yüz lira tuttu. Yine aynı şekilde. Toplu alınca daha uygun fiyata denk geliyor. Ama o boyalara bakın. Yaklaşık bir buçuk sene oldu. Daha yeni yeni çoğu bitmeye başladı. Ben yine bu sene o kadar üç yüz dört yüz liralık bir masraf yapsam yine seneye kadar gidecek. Yani bunu aylık değil de senelik masraf olarak düşünmemiz ve dağıtmamız gerekiyor. Ee, yani net bir şey söyleyemiyorum ama aylık çok bir masraf olmuyor çünkü bölüyorsunuz artık aylara. Bu sorunun cevabı çok uzun oldu. Yine üstüne konuşmak isterseniz tabii ki ayrı videoda konuşalım. Şimdi moda eğitimi sizce değiyor mu diye sormuşsunuz. Şimdi tabii ki değiyor. Neden değmesin? Şimdi ben ilk dokuzuncu sınıfı saymazsak eğer üç senedir moda eğitimi alıyorum. Ve sonuçlarına bakıyorum. Ben üç senedir çok fazla şey öğrendim. Tabii ki destekleyerek sadece okuldan aldığım bilgiler değildi bunlar. Yeni yeni insanlar tanıdım. Yeni yeni tecrübeler edindim. Kurslara gittim. Ee, ve kendimce bir şeyler yaptım. Ve bakıyorum ki aldığım eğitim gerçekten değiyor. Daha şimdiden benim elimde çok güzel şeyler var, çok güzel fırsatlar var ki ilerisini düşünemiyorum. Bunun e, liseden sonra üniversitesi ve ondan sonrası da var. Bundan dolayı bence değiyor ama biraz da kişiye bağlı diyebilirim. Ne kadar istediğinize, ne kadar yapabildiğinize, ne kadar çaba gösterdiğinize bağlı. Şimdi ben e, moda tasarım okuyorum deyip de hiçbir şey yapmazsam o eğitimi aldığıma zaten değmez. Geçelim. Moda ile ilgili bir meslekte iyi bir yere gelmek çok zor. Çok fazla torpil dönüyor, deniyor, dönüyor, deniyor. Doğru mu? Ee, yani çok zor olmasa da tabii ki torpiller söz konusu. Yani istisnasız her meslekte bunu görüyoruz. Sadece moda tasarıma dair değil. Torpil bilmiyorum, hani ben çok şahit olmadım buna ama tahminimce dönüyordur. Ama e, bu bizim modacı olmamıza ya da iyi bir yere gelmemize engel değil. Öyle düşünürsek engel olur diye düşünüyorum ben. Yani karşınıza çıkacak tek engel de bu olsun.
Yani çünkü bu çok küçük bir şey. Torpil yapılırsa yapılsın. Ama bunun tek kötü bir tarafı var. E, moda sektörü için kötü bir şey. Çünkü bilgisiz, yeteneksiz e, ya da modayla, modayla en ufak bir ilgisi olmayan bir insanın moda dünyasına girmesi, torpille girmesi moda sektörü için çok kötü bir şey olur. Batarız. <laughs> Bunu biraz espri şey yapmamız daha iyi ya. Umursamayın, ne olacak, torpil yapılırsa yapsın. Herkes hakkıyla e, hak ettiğini alsın diyelim. Alakasız bir bölümde okumanın ardından moda üzerine bir kariyer yapmak mümkün mü? Tabii ki mümkün. Neden mümkün olmasın? Çok farklı bir eğitim alıp da moda dünyasına atılan çok kişi tanıyorum, görüyorum, biliyorum ve başarılı olduğunu düşündüğüm birkaç kişi var. Ee, yine benim tanıdığım kadarı bu tabii ki. Daha fazlası da elbet vardır. Çünkü bunun yaşı, e, ne bileyim, çok ayırırlar ya, yaşı, cinsiyeti gibi şeyler. Hiçbir şey önemli değil. Ne zaman başladığınız hiç önemli değil. Neler yaptığınız önemli. Hani bir güne bile bir şeyler sığdırabiliyorsanız, gün içerisinde bir ton çizim yapabiliyorsanız, hayal dünyanız genişse ya da moda dünyası sadece tasarım şey değil, ne bileyim, moda editörlüğü de yapılabilir. Bir tanıdığım var mesela, moda dergisinde editör olmuş. Aslında muhasebe okumuş. Muhasebe okuduktan sonra moda editör, e, moda editörü olmuş ve çok güzel yerlere gelmiş. Böyle şeyler olabilir tabii ki e, ama alakasız bir bölümde okumanın ardından diyorsun ya, e, o bölümü okuduktan sonra hiç eğitim almadan da modacı olunmaz tabii ki, ki ben buna zaten karşıyım. <laughs> Yani olunmaz, hem yapılamaz hem de bunun bir eğitim gerektiren bir bölüm bu. Eğitimini almadan olamazsın ama eğitim ve sık bir çalışmayla tabii ki alakasız olması önemli değil. Moda sektörünün en büyük sorunu sizce ne? Ee, şimdi bu soru çok geniş açılı bir soru. Aslında çok var ama Ee, en büyük diyebileceğim bir şey de değil bu aslında ama yine de mühim bir şey. Az önce de bahsettiğim gibi eğitim almadan, e, yeterli bilgisi olmadan moda tasarımcısı ilan edilen kişiler. E, o da çok farklı yöntemlerle, belki torpil, belki soyadı, belki kazandığı ün ya da popülerite ile yapılan şeyler bunlar. Yani moda sektöründe bu da bir sorun ama en büyük değildir diye düşünün. Bu üstüne çok düşünülmesi gereken bir sorun. Ve biraz da moda tasarımcılarının, yani bir kısmının popülerite için yapması bu mesleği.
Olabilir. Çünkü benim takip ettiğim tasarımcılar çok çok ayrı. Hani onları örnek, örnek aldığım tasarımcılar çok ayrı. Bir de aslında onlardan daha fazla adı bilinen tasarımcılar var. Onlar çok çok ayrı. İşte bu. Sorun bence bu. Şu an konuşurken çözdük sorunu. Ee, çok başarılı tasarımcıların bilinmemesi ama aslında tasarım hakkında en ufak bir bilgisi olmayan şahısların çok fazla bilinmesi, dünyaca ünlü olması belki de diyebilirim. Ama yine bu çok açık uçlu bir soru. Yani buna hep birlikte de cevap verebiliriz. Sizce ne moda sektörünün en büyük sorunu? Bu arada bir şey eklemek istiyorum. Benim söz ettiğim şey moda bloggerları değil. E, modayı sıkı takip eden, güzel giyinebilen ve moda hakkında bilgileri bilgilere geniş olan insanlar elbette moda bloggerı, moda editörü vesaire vesaire olabilir. Modanın birçok dalı var. Ben bunu kastetmiyorum. Sadece kastettiğim şey şu. E, moda eğitimi almayan, iğne iplik tutmayı bilmeyen, kalıp nedir bilmeyen, dikiş nedir bilmeyen, e, çizim yapmayı bilmeyen insanların e, sadece bir atölye açıp, sadece e, bunları bilen kişilerle birlikte çalışıp, sadece oranın sahibi olup ama ben modacıyım demesi e, bu sektör için kötü. Ve ödülleri onun alıp da aslında yapan kişinin, tasarlayan kişinin, emeği geçen kişinin o olmaması bu sektör için kötü. Bunu demek istedim. E, bu şekilde geçebiliriz. <laughs> Yetenek sınavı nasıl oluyor onu da açıklar mısın? Bu bölümün lisesini okumayanlar kalıp çıkartma ve dikmede deneyimi olmayanlar sıkıntı olur mu? Şimdi şöyle, ben biliyorsunuz ki lisede okuyorum henüz ama tabii ki e, çok önceden beri bunları araştırıyorum ve buna dair bilgim olduğu için bu soruyu yorumlayabilirim. Şimdi yetenek sınavı nasıl oluyor? Bu çok uzun çaplı bir açıkla- açıklaması gerektiren bir soru. Bunun hakkında ayrı bir video çekelim. Ee, ama ufak bir bahsedeyim. Yetenek sınavı e, ilk önce puanınıza bakılarak, sonrasında siz sınavı alarak, e, sizin karşınıza bir şey koyarak birkaç aşamada yapılan bir sınav. Üniversitesine göre değişir. E, karşınıza bir şey konuluyor ve çok fazla kişi içerisinde hepiniz size verilen sürede çiziyorsunuz. Ve e, sonrasında istediğiniz bölümle alakalı bir resim daha çiziyorsunuz. Yani yeteneğiniz ölçülüyor de, diyelim. Bunun devamını ayrı videoda konuşalım ve diğer soruya cevaplayayım. Bu bölümün lisesini okumayanlar kalıp çıkartma ve dikmede deneyimi olmayanlar sıkıntı olur mu demişsin. Ee, şöyle, hayır olmaz, neden olmaz diyeceksin. Çünkü ben lisede okudum mesela.
Okumaya da devam ediyorum. Üniversiteye geçince ilk iki sene e, lisede gördüğüm dersleri en başından göreceğim ve bu beni <laughs> şu anda mahvediyor. E, sıfırdan başlıyorsunuz. Yani üniversitede moda tasarım bölümüne girer girmez sıfırdan daha yeniden kalıp çıkartmaya, e, dikiş yapmaya, iğne iplik tutmaya yeniden başlıyorsunuz. O yüzden hiçbir şekilde kafanıza takmayın. Yeniden yeni doğmuş bebek gibi öğreniyorsunuz yani. Hiç sıkıntı yok. Lisede de ben mesela lisede korkuyordum acaba yapabilir miyim falan diye. Ama zaten öğrenmek için gidiyorsunuz. Bilmenize gerek yok. Ama bence e, bir fikriniz olsun. Hani öncesinde ne bileyim daha varsa gitmenize kursa, e, aman üniversiteye. E, öncesinde bir araştırın. Ne bileyim kalıp neymiş, nasıl yapılırmış ya da dikiş, bir iğne iplik tutmayı bilin en azından ki e, bir sıfır önde olun isterim. Benim izleyicilerim bir sıfır önde olsun. Şimdi diğer soruya geçelim. Ee, ben moda tasarımı okumak istiyorum. Çizim yeteneği olması gerekmiyor mu? Benim çizim yeteneğim yok. Yok ama çok seviyorum bu bölümü. Sonradan gelişen bir durum mu? Şimdi sonradan ben bu soruyu cevapladım. Birebir konuştuk ama yine herkes için, herkesin ortak sorusu olduğu için ben yine cevaplamak istiyorum. Ee, çizim yeteneği tabii ki gerekiyor ama sonradan da olabilecek bir şey. Neden diyeceksiniz? Yetenek değil ama e, bu artistik çizim ve teknik çizimin teknikleri var. Bir kursa gider gitmez e, uzun bir zamanınızı, uzun saatlerinizi, günlerinizi, aylarınızı, hatta belki de yıllarınızı e, harcadıktan sonra yapabilirsiniz. Bunu neden diyorum? Benim e, gittiğim kursta, şimdi ben kursa e, çalışma disiplini kazanmak için gittim. Önceden hiç kurs almamıştım. Kendim yetenek olarak çizim yapabiliyordum. Kursa da gittim. Hani düzenli olarak iki günümü çizim yapmaya harcamak istiyordum. Yoksa evde ölüp gidecekti o iki gün. Çeşitli bahanelerle. Ondan dolayı kursa başladığım zaman İsmail'in artistik çizim kursuna gitmiştim. Ee, en küçük bendim zaten. Hep büyüklerim vardı. Büyüklerimle birlikte e, çok değişik tecrübeler edindim. Kalem tutmayı bilmeyen insanlar bile mesela gerçekten güzel çizmeye başlamıştı. Orada ben de yardım ediyordum, hocadan yardım alıyorduk, hep birlikte yapıyorduk falan filan. İlk başta kursun başında gördüğüm çizimlerden sonunda gördüğüm çizimler çok ayrıydı. Yani güzel bir eğitimden sonra, yardımlaşmadan sonra, disiplinli bir çalışmadan sonra tabii ki yapabilirsiniz yani. Ama e, bu meslek çizim gerektiriyor. Ben onu söyleyeyim.
Siz de onun üzerine çalışın. Çizim yapmak güzel. Çizim çok zor bir şey değil. Çok sadece çizmeniz lazım. Tek kural bu. Kumaşları okuldan mı kullanıyorsunuz yoksa kendin mi alıyorsun diye sormuşsunuz. E, kumaşlar okulda var ama okuldan da satın alıyoruz yine. Yani okulun bize destek amaçlı verdiği kumaşlar değil. Biz kendimiz parayla ücretini vererek satın alıyoruz. Onun dışında okuldaki kumaşlardan istemiyorsak yine istediğimiz yerlerden, pazarlardan, mağazalardan gibi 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 yerlerden alıyoruz. Açık lise okuyup üniversitede moda tasarım okuyan da moda tasarımcısı olabiliyor mu? Ya tabii ki neden olmasın yani. Açık lise okuyup üniversitede moda tasarımı okuyabilirsiniz. O sınavdan aldığınız puanla alakalı bir şey, neden olmasın? Evet, moda bölümü olan bir lisede okumadan modacı olabilir miyim diye sormuşsunuz. Yani şöyle, lisede moda okumak şart değil modacı olmak için. Üniversitede okuyabilirsiniz. Bu e, moda tasarımla ilgili uzun uzun kurslar, eğitimler alarak da olabilirsiniz. Ama mutlaka dediğim gibi her zaman söylüyorum, eğitimi şart. Ama liseye, lisede zorunda değilsiniz. Bu benim kendi tercihim, meslek lisesinde okumak. Meslek lisesi avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Şimdi tabii ki meslek lisesinin benim için daha çok avantajı olsa da elbette dezavantajları da var. En büyük dezavantaj ee, sınav. Şimdi bölüm dersleri ağırlığında olduğumuz için ve matematik aslında bölümümüz eşit ağırlık olsa da sadece sözel gördüğümüz ama matematik görmediğimiz için sonrasında sınavda zorlanacağımızı biliyorum. Ee, buna göre hazırlanmak da gerekiyor elbette ama bazı şeylerden de fedakarlık yapmak gerekiyor. Yani ben kendimi şu an bölüme adadım. Sonrasında ne yapacağıma dair planlarım elbette var ama benim kişisel planlarım olduğum için kimse, olduğu için kimsenin e, aklına girmek ya da ya da fikirlerini değiştirmek istemiyorum. Bu benim kendime özgü aldığım kararlar. E, o yüzden dezavantaj sadece bu sınav konusu. Meslek lisesiyle Anadolu liseleri, ne bileyim fen liseleri hiçbir şekilde ayırt edilmediği için aslında büyük bir sorun. Ee, onun dışında avantajlar da lise boyunca, yani dört sene boyunca aldığınız eğitimden sonra mesleğinizi, iş yeri açma belgenizi elinize alabiliyorsunuz. Bu da benim çok istediğim bir şeydi. Kısa zaman içerisinde genç bir moda tasarımcısı olmak istiyordum. Hala da bunun için çabalıyorum. Tabii ki liseden aldığım eğitim yeterli değil henüz bunun için. Ee, bu da bir avantaj.
Altın soruya geldik. En fazla sorulan soru bu. Ee, moda tasarımı okumak zor mu? Şimdi bu videoya kadar geldiyseniz, diğer videolarımı da izlediyseniz ve az çok fikriniz varsa eğer, e, moda tasarımı okumak, moda tasarımı e, tabii ki zor bir bölüm ama e, her bölüm gibi zorluğu olan bir bölüm. Her mesleğin mutlaka bir zorluğu e, vardır. Önemli olan bunu severek yapmak. Severek yaptıktan sonra zorluk size zevk olarak geliyor. Zor olması, bir şeyleri başarabilmek, zoru başarabilmek insanın bir zevki haline geliyor. Zevki haline geliyor. Ee, zor olmasaydı eğer ben yaptım diyemezdik. Ben başardım diyemezdik. Bir çabamız olmazdı. Bu yüzden zor olması gayet güzel. Peki neden zor? Ee, çünkü moda çok geniş alanlı bir meslek. Her zaman her bilgiye değerlendirmemiz, her bilgiden haberdar olmamız, çok şey bilmemiz, modayı, sadece modayı değil dünyayı, haberleri, e, her şeyi sıkı takip etmemiz lazım. Sadece günümüzü değil, geleceği değil, geçmişi de bilmemiz lazım. Her şeye dair bir fikrimiz olması lazım. Bunun dışında dikişidir, kalıbıdır, tasarımıdır, bazen tıkanan hayallerdir. E, bu da zor oluyor. Dediğim gibi hayallerimizi sınırlandırmamamız için her şeyden haberdar olmamız gerektiği gibi e, bir de bunun zor kısmı ne bileyim dikiştir, kalıptır. E, çizim yapmayı çok seviyorum. Yapabiliyorum da şimdi e, ama mesela ufak bir şey yapamadığım zaman ya ben bunu yapamıyorum deyip bırakmıyorum. Onu öğrenmeye çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Sonrasında belki günler, belki haftalar alsa da sonunda bunu ben yaptım diyebiliyorum ve yapabiliyorum. Zor olduğunu bilin ama e, bir çaba sarf ettiğinizde bu zoru başaracağınızı da bilin. Zor ama imkansız değil. Zor ama sinir bozucu değil. Zor ama o kadar güzel bir şey ki. E, çünkü insan ben yaptım diyebilmeli ve benim için en önemli şey de bu. Ben yaptım diyebilmek beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi. Zor olduğu için sakın vazgeçmeyin. Çok şey zor. Hayat şartları da zor. O zaman yaşamaktan da vazgeçelim. Değil mi? Mesela dikişte bazen sıkıntılar yaşıyorum. Yapamadığımı düşünüyorum ya da yaptığım şeyi beğenmiyorum. Söküyorum, tekrar dikiyorum, söküyorum, tekrar dikiyorum. Hocalarımdan dolayı da şanslıyım. Bana yapamadığım zaman yapamıyorsun ama yapabilirsin diyen hocalarım var. Ee, bu yüzden Yapamadığımı gördükten sonra yapmak için çabalıyorum ve sonunda yaptığımı görüyorum. O yüzden hani ben başarısızım dememek önemli bu meslekte, pes etmemek önemli. Çünkü zor bir serüvenden geçiyorsunuz. Hani çok kolay bir şey değil elbette. Çünkü hem hayal ediyorsunuz, tasarlıyorsunuz, araştırıyorsunuz, çiziyorsunuz, kalıbını çıkarıyorsunuz, dikiyorsunuz ve bunların arasında kaynayan o kadar çok şey var ki. Elbette ki zor ama kolay olsaydı hiçbir değeri olmayacaktı. Bu yüzden zor olması bizler için çok değerli. Yapabileceğimize inanmak altın kurallarımızdan biri olsun. Asla vazgeçmeyin, ben yapacağım deyin ve yapın. Rica ediyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Ee, yine yeni videolarda yeni sorularınızı cevaplamak üzere <laughs> ben sizleri bekliyorum. Sorularınızı almaya devam edebilirim. Bu tek bir video değil. Diğer bölümleri de gelebilir. Elbette ki bu kadar sorular yoktur. Daha fazlası da olacaktır. Bu yüzden ben sizin sorularınızı bekliyor olacağım. Güzel güzel dikişler yapıyoruz. Güzel güzel çizimler yapıyoruz. Araştırıyoruz ve asla modayı takip etmekten vazgeçmiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Özletmeyeceğim kendimi, merak etmeyin. Öpüyorum. Hoşça kalın. Da kursa gittiğimde aman konuşamıyorum. Hep aynı şeyi tekrarladım. Yani cevaplasam mı soru gerçekten bilmiyorum. Bir dakika. Bayağı iyi gaz verdim, değil mi?